Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinden soru çözümü yapıyorduk. Arkadaşlar en son Soğuk Savaş dönemini bitirdik. Sıra hangi üniteye geldik? Yumuşama dönemine ve daha sonrasında küreselleşen dünya ile birlikte artık ne yapacağız? Çağdaş Türk ve Dünya Tarihini bitireceğiz inşallah. Bunların hepsini arkadaşlar PDF şeklinde ne yapacağız sizlere? Bütün soruları ücretsiz bir şekilde vereceğimizi söylemiştik. 248. soruda kaldık. Hemen ne yapalım? Soru çözümümüze başlayalım. Doğu ve Batı blokları arasındaki siyasal gerilimin azalarak siyasi, iktisadi, kültürel ve teknolojik anlaşmaların artması şeklinde tanımlanan dönem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu dönemimiz nedir? Yumuşama dönemi. Diğer adıyla detant dönemidir. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Siyasal gerilim artık azalıyor arkadaşlar Doğu ve Batı blokları arasında. Siyasi, iktisadi, kültürel ve teknolojik anlaşmalar bu dönemde artmış oluyor. Yumuşama dönemi önemlidir. Bir diğer sorumuza geldik. Amerika ve Sovyet Rusya aşağıdaki hangi konunun sonucunda nükleer savaşın eşiğinden dönmüşler ve yumuşama sürecini başlatmışlardır? Ekim füzeleri krizi, Kore Savaşı, Afganistan'ın işgali, Vietnam Savaşı, Keşmir sorunu. Arkadaşlar cevabımız nedir? Ekim füzeleri krizi. Biliyorsunuz ki Amerika ile Sovyet Rusya arasında Ekim füzeleri krizi sonucunda nükleer savaşın eşiğine geliyor iki ülkede ve bu sorunu çözüp yumuşama sürecine başlayacaklardır. Cevabımız A şıkkı oldu. Ping pong diplomasisi olarak adlandırılan olay aşağıdaki ülkelerin hangileri arasında yaşanmıştır diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri masa tenisi yani ping pong dediğimiz masa tenisi arkadaşlar oyunudur. Çin'e davet ediliyor Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'da ne yapıyor? Çin'in ambargosunu kaldırarak her iki ülke arasında yumuşama dönemine girmiş oluyor. Yani iki ülke arasında sıcak temaslar değil artık böyle ılımlı havalar esmeye başlayacaktır ping pong diplomasiyle birlikte. Cevabımız burada ne oldu? Amerika ve Çin olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Sovyet Rusya aşağıdaki liderlerinden hangisinin ölümü üzerine barış içinde bir arada yaşama politikasını benimsemiştir? Kruşçev, Yeltsin, Lenin, Stalin, Gorbaçov. Arkadaşlar Sovyet Rusya Stalin'in ölümünden sonra barış içinde bir arada yaşama politikasını benimsemiş oluyor.
Sovyet Rusya'da Stalin'den sonra aşağıdaki devlet adamlarından hangisi devletin lideri olmuştur? Khrushchev, Yeltsin, Lenin, Stalin, Gorbaçov. Stalin'i buraya yanlışlıkla koymuşuz. Arkadaşlar Stalin'den sonra kim başa geçiyor? Khrushchev. Khrushchev arkadaşlar nedir? Önemlidir. Bir diğer sorumuza geldik. Amerika ile Sovyet Rusya en üst düzeyde görüşme yaparak yanlış anlamaları önlemek için aşağıdaki anlaşmalardan hangisini imzalamışlardır? Dayton, Londra, Kırmızı Telefon Hattı, Panmunjom, Cenevre. Arkadaşlar Amerika ile Sovyet Rusya en üst düzeyde görüşme yaparak yanlış anlamaları önlemek adına biliyorsunuz ki Kırmızı Telefon Hattı'nı kurmuşlardır ve bunun sonucunda da Kırmızı Telefon Hattı Anlaşması'nı imzalamışlardır. Bir diğer sorumuza geldik. Yumuşama döneminin başlamasında etkili olan liderler aşağıdakilerden hangileridir? Khrushchev, Churchill, Yeltsin, Roosevelt, Lenin, Hitler, Kennedy, Khrushchev, Gorbaçov, Truman. Hangisi arkadaşlar? Hangi iki lider? Kennedy ile Khrushchev. Kennedy Amerika'nın başında, Khrushchev ise Sovyet Rusya'nın başındadır. Yumuşama döneminin başlamasına etkilidir bu iki devlet adamı. Aşağıdaki devlet adamlarından hangisi Stoica planıyla Balkanlarda nükleer silahtan arındırılmış bölge oluşturulmasını ve nükleer silahların sökülmesini istemiştir? Arkadaşlar bu ülke hangisidir? Romanya'dır. Romanya özellikle Türkiye, Yunanistan ve İtalya'da bulunan nükleer silahların sökülmesini istiyor. Hangi planla? Stoica planıyla. Bu önemlidir arkadaşlar. Romanya tarafından yayınlanıyor Stoica planı. Amerika ve Sovyet Rusya arasında nükleer silahların sınırlandırılması hakkında 1972 tarihinde Moskova'da imzaladıkları anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu anlaşmamız arkadaşlar nedir? SALT 1 anlaşmasıdır. SALT 1 anlaşması Amerika ile Sovyet Rusya arasında nükleer silahların sınırlandırılması hakkında Moskova'da imzalanıyor 1972 tarihinde. Bir diğer sorumuza geldik. Amerika, Rusya'nın 1979'da Afganistan'ı işgal etmesi üzerine aşağıdaki anlaşmalardan hangisini onaylamamıştır diye sorduk. SALT 1, SALT 2, Kırmızı Telefon Hattı, Panmunjom, Cenevre. Hangisi arkadaşlar? SALT 2 anlaşmasını Amerika onaylamıyor. Onaylamamasının nedeni nedir? Rusya'nın 1979'da nereyi işgal etmesi? Afganistan'ı işgal etmesi. Bakın buradan iki soru çıkar. Birincisi bu anlaşmanın adını arkadaşlar, onaylanmayan anlaşmanın adını sorar. İkinci olarak Rusya nereyi işgal etmiştir? Onu sorarlar. Afganistan'ı işgal ettiğini unutmayınız. Bir diğer sorumuza geldik.
Biraz geri alalım şöyle. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı, kısa adı AGİK. Sonrası Helsinki Nihai Senedi imzalanmıştır. Bakın Helsinki Nihai Senedi hangi konferans sonucunda imzalanıyor? Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı sonucunda imzalandığını unutmayalım. Konferansta bir ülke hariç 35 Avrupa ülkesiyle Amerika ve Kanada katılmıştır. Buna göre AGİK'e aşağıdaki ülkelerden hangisi katılmamıştır? Yani bir ülke hariç bu ülkeyi soruyoruz arkadaşlar, katılmayan ülke. Türkiye, Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Arnavutluk. Hangi ülke katılmıyor? Arnavutluk katılmıyor arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Önemlidir. AGİK'e katılmayan Arnavutluk'tur. Cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıda özellikleri verilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Her devlet birbirinin toprak bütünlüğüne, siyasal bağımsızlığına, eşitliğine, egemenlik haklarına saygı gösterir. Devletler birbirlerinin iç işlerine karışmazlar. SALT 1 Anlaşması, Helsinki Nihai Senedi, Kırmızı Telefon Hattı Anlaşması, Panmunjom Anlaşması ve Cenevre Anlaşması'nı verdik. Bu arkadaşlar özellikler Helsinki Nihai Senedi ile alakalıdır. Her devlet birbirinin toprak bütünlüğüne, siyasal bağımsızlığına, eşitliğine, egemenlik haklarına saygı gösterecek ve devletler birbirlerinin iç işlerine karışmayacaktır. Arkadaşlar bu özellikleri veriliyor. Bir diğer soruya geldik. Yumuşama döneminde önemli çatışmalar ve anlaşmazlıklar meydana gelmiştir. Buna göre yumuşama döneminde gerçekleşen çatışmalar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Berlin Buhranı, Küba Buhranı, Kore Savaşı, Keşmir meselesi, Vietnam Savaşı. Arkadaşlar Kore Savaşı yoktur. Kore Savaşı yumuşama döneminde değil, Soğuk Savaş dönemindedir. Soğuk Savaş döneminde olduğu için cevabımız C şıkkı oldu. Berlin Buhranı, Küba Buhranı, Keşmir meselesi ve Vietnam Savaşları yumuşama döneminde yaşanan çatışmalar arasında yerini almaktadır. Bir diğer sorumuza geldik. Amerika'ya giden ilk Rus lider aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kruşçev, Yeltsin, Lenin, Stalin, Gorbaçov'u verdik. Arkadaşlar Amerika'ya giden ilk Rus lider kimdir? Cevabımız nedir? A şıkkı Kruşçev olacak. Kruşçev ilk kez gitmiştir Amerika'ya. Amerika'ya ait casus uçağının SSCB tarafından SSCB sınırlarında düşürülmesi olayına verilen ad aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Amerika'ya ait casus uçağının SSCB sınırlarında düşürülmesi olayına biz ne diyorduk? U-2 olayı adını veriyorduk arkadaşlar. Berlin Buhranı konusu müzakereleri devam ederken Amerika'ya ait casus uçağının Rusya'nın sınırlarında düşürülmesi yaşanıyor bu olay. Bu olaya U-2 olayı adı verilmiştir.
Bir diğer soruya geldik. Küba'da yaşanan Soğuk Savaş döneminin zirvesi olduğu gibi yumuşama sürecinin de temelinin atıldığı gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Berlin Buhranı, Ekim füzeleri krizi, Kore Savaşı, Keşmir meselesi, Vietnam Savaşı. Vietnam Savaşı. Küba'da yaşanan arkadaşlar bu olay neydi? Ekim füzeleri krizidir. Ekim füzeleri krizi sonucu Soğuk Savaş döneminin zirvesi yaşanıyor ve artık bu durumdan sonra da yumuşama sürecinin de temeli bu şekilde atılmış oluyor. Bu olayın yaşanmasından sonra atılmış oluyor. Cevabımız B şıkkı oldu. Amerika Birleşik Devletleri Domuzlar Körfezi çıkarması ile aşağıdaki devletlerden hangisinin iktidarını devirmek istemiştir? Küba, Vietnam, Kore, Hindistan, Pakistan. Hangisi arkadaşlar? Küba. Küba'nın başında biliyorsunuz ki Fidel Castro var. Amerika Birleşik Devletleri Castro iktidarını devirmek istiyor. Bunun için de Domuzlar Körfezi çıkarması planını hazırlıyor. Bu şekilde devirmek istiyor ama başarısız oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. Sovyet Rusya aşağıdaki ülkelerden hangisine menzili Amerika'yı içine alan füzeler yerleştirmiştir? Türkiye, Vietnam, Kore, Hindistan, Küba. Arkadaşlar Sovyet Rusya nereye yerleştiriyor bu füzelerini? Küba'ya yerleştiriyor. Bu arkadaşlar füzeler de menzili Amerika'yı içine alan füzelerdir. Yani Küba'dan Amerika'yı vurabilecek füzelerdir bunlar. Sovyet Rusya tarafından yerleştiriliyor Küba'ya. Sovyet Rusya aşağıdaki hangi ülkede yer alan Jüpiter füzelerinin sökülmesi karşılığında Küba'dan füzelerini çekeceğini ilan etmiştir? Türkiye, Vietnam, Kore, Hindistan, Amerika. Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz ki Türkiye'ye de ne yapmıştır? Füze yerleştirmiştir arkadaşlar. Buna Jüpiter füzeleri adını veriyor Amerika. Burada cevabımız nedir? A şıkkı. Amerika Türkiye'ye yerleştiriyor arkadaşlar. Ve bunun arkadaşlar sökülmesi de Türkiye'den habersiz yapılıyor. Yani en ufak bir şeyde Amerika kendi çıkarları doğrultusunda neler yapabileceğini göstermiş oluyor bu şekilde. Yani Türkiye'ye haber vermeden kendi menfaatleri doğrultusunda çıkarıyor. Bir diğer sorumuza geldik. Fransız sömürgesi olan aşağıdaki devletlerden hangisi Ho Chi Minh öncülüğünde bağımsızlık mücadelesi vermiştir? Türkiye, Vietnam, Kore, Çin, Küba. Arkadaşlar Fransız sömürgesi olan, bugün konuşamıyorum nedense. Fransız sömürgesi olan arkadaşlar devlet nedir? Vietnam'dır. Vietnam kimin öncülüğünde bağımsızlık mücadelesi vermiştir? Ho Chi Minh tarafından bağımsızlık mücadelesi vermiştir. Vietnam'ı unutmayınız. Kimin sömürgesi arkadaşlar? Fransa'nın. Fransa'nın sömürgesi olduğunu da unutmayalım Vietnam'ın.
Bir diğer sorumuza geldik. Vietnam aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle kuzey ve güney şeklinde iki bağımsız devlet olarak ortaya çıkmıştır diye sorduk. SALT 1 Anlaşması, Helsinki Nihai Senedi, Kırmızı Telefon Hattı Anlaşması, Panmunjom Anlaşması, Cenevre Anlaşması. Hangi anlaşma? Cenevre Anlaşması. Cenevre Anlaşması ile birlikte Vietnam, kuzey ve güney şeklinde iki bağımsız devlet olarak ortaya çıkmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin aşağıdaki devletlerden hangisiyle yaptığı savaş Amerika ve Avrupa kamuoyunda destek bulamamış ve protestolara sebep olmuştur? Güney Vietnam, Kuzey Vietnam, Kuzey Kore, Irak, Japonya. Arkadaşlar Amerika'nın biliyorsunuz ki Kuzey Vietnam'a karşı yaptığı savaş Amerika ve Avrupa kamuoyuna destek bulamıyor ve protestolara sebep oluyor arkadaşlar. Yani halk istemiyor bu savaşı. Burada cevabımız nedir? B seçeneği Kuzey Vietnam olmuştur. Güney Vietnam Amerika destekliyor arkadaşlar. Güney Vietnam'ı karıştırmayınız. Kuzey Vietnam'a savaş açmıştır. Ve birçok da arkadaşlar zayiat veriyor Amerika Birleşik Devletleri. Bir diğer sorumuza geldik. Vietconglar yani Kuzey Vietnamlılar bana hiçbir kötülük yapmadılar ki onlarla savaşayım diyerek Vietnam'a gitmeyi reddeden ve bunun sonucunda 5 yıl hapse çarptırılan ve dünya şampiyonluğu ile boks lisansı elinden alınan sporcu hangisidir? Arkadaşlar hangi isimdi bu sporcu? Muhammed Ali Clay arkadaşlar. Muhammed Ali Clay 5 yıl hapse çarptırılıyor. Bu arkadaşlar hapis hayatında ise Müslüman olduğunu açıklıyor Muhammed Ali Clay. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdaki Amerika Birleşik Devletleri başkanlarından hangisi Amerika Birleşik Devletleri askerlerini Vietnam'dan çıkarma kararı almıştır? Roosevelt, Truman, Abraham Lincoln, Nixon, Kennedy. Hangi isim arkadaşlar bu? Nixon. Nixon Vietnam'dan Amerika askerlerini çıkarma kararı almıştır. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle Kuzey ve Güney Vietnam birleşmiştir? Bakın, Kuzey ve Güney Vietnam, bakın bu anlaşma önemlidir. İki bağımsız devlet olarak ortaya çıkması Cenevre Anlaşması'yla, unutmayınız. Birleşmesi ise hangi anlaşmayla arkadaşlar? Bunu sakın unutmayınız. Hangi anlaşma? Paris Anlaşması. Paris Anlaşması ile birlikte Vietnam, Kuzey ve Güney Vietnam ne yapıyor? Birleşmiş oluyor Paris Anlaşması'yla. Bunu lütfen unutmayınız. Bir diğer sorumuza geldik. Amerika Birleşik Devletleri'nde Watergate skandalı nedir Watergate skandalı? Amerika Birleşik Devletleri Muhalefet Partisi telefon görüşmelerinin kanun dışı yollarla dinlendiği olay. Arkadaşlar, Muhalefet Partisi'nin telefon görüşmelerinin kanun dışı yollarla dinlendiği olaymış Watergate skandalı.
Bu skandalla görevinden istifa eden ilk ve tek Amerika Başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Roosevelt, Truman, Abraham Lincoln, Nixon, Kennedy. Kimdir bu ismimiz arkadaşlar? Nixon. Nixon bu olay sonucu istifa etmiştir. Ve Amerika tarihinde de ilk ve tektir arkadaşlar bu. Bir diğer sorumuza geldik. Pakistan ve Hindistan arasındaki savaş Sovyet Rusya'nın arabuluculuğu ile aşağıdaki hangi anlaşma ile sona ermiştir? Dayton Anlaşması, Paris Anlaşması, Taşkent Deklarasyonu, Panmunjom Anlaşması, Cenevre Anlaşması. Hangi anlaşma? Taşkent Deklarasyonu arkadaşlar. Pakistan ile Hindistan arasındaki savaş biliyorsunuz ki hangi olay? Keşmir sorunu. Keşmir sorunu vardı. Sovyet Rusya'nın arabuluculuğu ile ne oluyor? Taşkent Deklarasyonu imzalanmış oluyor. 275'e geldik. Kore Savaşı sırasında bağlantısızlığını ilan eden devletlerin öncülüğünü yukarıdaki devletlerden hangileri yapmıştır? Mısır, Hindistan, Yugoslavya. Arkadaşlar kimlerdir bunlar? Hangi devletlerdir? Üçü de var. Üçü de bağlantısızlığını ilan ediyorlar. Bu üç devletin öncülüğünde Mısır, Hindistan, Yugoslavya'yı unutmayınız bu yönüyle. Yeni bağımsız devletlerin Amerika ve Rusya karşısında varlıklarını korumak ve dayanışmasını sağlamak amacıyla ilk olarak aşağıdaki konferanslardan hangisi toplanmıştır diye sorduk. Paris, Londra, Nyon, Bandung, Cenevre. Hangi konferans arkadaşlar? Bandung Konferansı. Bakın bağlantısızlarla bu olayı karıştırmayınız. Bu yeni bağımsız devletlerin Amerika ve Sovyet Rusya karşısında varlıklarını korumak ve dayanışmasını sağlamak amacıyla ilk olarak toplanıyor. Bandung cevabımız olacak 1955 tarihinde arkadaşlar. Bağlantısızların ilk topladığı konferansa karıştırmayınız. O farklı, birazdan ona da geleceğiz. Burada cevabımız Bandung Konferansı oldu. 1955 yılında gerçekleşen Bandung Konferansı'nda Türkiye'yi temsil eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Türkiye'den de bir Dışişleri Bakanı temsil ediyor. Hangi isimdir bu? Fatin Rüştü Zorlu. Arkadaşlar bu ismi de unutmayalım. Fatin Rüştü Zorlu Bandung Konferansı'nda Türkiye'yi temsil etmiştir. Barış içinde yaşamanın 5 ilkesi aşağıdaki konferansların hangisinde kabul edilmiştir diye sorduk. Paris, Londra, Belgrad, Bandung, Cenevre. Barış içinde yaşamanın 5 ilkesi Bandung Konferansı'nda ne yapılıyor arkadaşlar? Kabul edilmiş oluyor. Bağlantısızlık Hareketi'nin ilk teşkilatlı toplantısı Yugoslavya lideri Tito ve Mısır lideri Cemal Abdülnasır öncülüğünde aşağıdaki yerlerden hangisinde yapılmıştır?
Paris, Londra, Belgrad, Bandung, Cenevre. Hangisi arkadaşlar? Bakın daha yeni bahsettik. Bandung değil. Artık Belgrad arkadaşlar. Bağlantısızlık Hareketi'nin ilk teşkilatı toplantısı Belgrad'da yapılıyor. Ve bunun sonucunda da arkadaşlar Bağlantısızlık Hareketi resmen başlamış oluyor. Hangisiyle, hangi konferansa? Belgrad Konferansı'yla. Bu ikisini lütfen karıştırmayalım. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte yumuşama dönemiyle alakalı ilk videoyu çektik arkadaşlar. Devam edecek yumuşama dönemi. İnşallah sizler için faydalı olmuştur sorularımız. Elimden geldiği kadarıyla bütün noktalara değinmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazen videoda dilimiz dönmüyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen takılıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar dediğimiz gibi PDF'ini vereceğiz. Mutlaka sizlere sınavdan önce de çözmeniz gereken bir PDF olacaktır sizler adına. Bunun çıktısını alıp çözebilirsiniz. İnkılap tarihini ıslahatlara verdik. Birçok arkadaşımız arkadaşlar çıktısını almış ve çözmeye başlamış. Umarım sizlere faydalı olacaktır bu sorularımız. İnşallah arkadaşlar buralardan sorular da gelecektir. Ve soru yazmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ana kadar 1000 sorunun üstünde şahsım adına konuşuyorum. Yazmış bulunmaktayım ve sorularını sizlere ücretsiz bir şekilde vermiş bulunmaktayız. Bizleri izlemeye, kanalımıza abone olmaya, arkadaşlar Instagram adresimiz olan Furkan Hoca ile tarih sayfasına gelmeyi de lütfen unutmayınız diyelim ve videomuzu da burada bitirelim. Arkadaşlar beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.